Evet öğretmenim, deneyime başlıyorum. İlk önce odunları atıyorum. Evet, şu anda batmadı, yüzüyorlar. Şimdi demirimi atıyorum, demir. Çeşmenin şeyi. Attım, battı. Şimdi de taşları atıyorum. İkisi de battı. Şimdi benim kalemliğimden aldığım silgim. Kalemliğimden aldım. Şimdi attım, battı. Şimdi de böyle görünmez gibi e, saydam bir plastiğimiz var. Pet şişemiz. E, heh, attım, batmadı. Evet, burada şu anda görüyorsunuz elimde. Şunun içinde. Bu, hocam siz pet şişeyi göremiyorsanız ben söyleyeyim, tam şurada. Şurada. Evet öğretmenim, deneyim yaptım. Görüşürüz öğretmenim.